Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün size oyuncaklardan bir video çekeceğim. Ee, umarım beğenirsiniz. Ana oyuncakları görecek. Görüyor. Sor ne yapalım? Bir fikrin var mı? Olur dövüşelim. <laughs> Gel bakayım. Kafana. Şimdi senin sen seni mahvedeceğim. Ya bakayım bombalama. Ben hepinizden güçlüyüm. Puh. Ama ben senden de güçlüyüm. Puh. Dünyanın efendisi benim. Hayır benim. Oh. Ölümle. <laughs> Ölümle. Güle güle. Dünyanın kupası siyah örümcek adamın. Bu da kim? Bu kim acaba? Bir dalgıç mı yoksa dalgıç adam robot mu? Kimsenin bir fikri yok ama etrafı yıkmayı çok seven bir robot olmalı. Oo! Bakalım kahramanlarımız bu duruma el koyacak mı? Örümcek adam koydu bile. Örümcek adam. Ama o da ne? Örümcek adam çaresiz durumda ve uzaya uçurulmak üzeredir. Ha, görüşürüz millet. Ama o sırada can canavar mı kazandı? Yoksa kahramanlar mı? Demir adam karşıdan geliyor ve lazerleri fırlatıyor. Ve kazanan Yenilmezler takımı. Kanal Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.